Bulanık kümeler e, sezgisel yöntemler için önemli bir e, katkı sağlamaktadır. Bulanık kümeler sayesinde kesinlik içermeyen bilgileri de bu yöntemlerin içine katmış oluyoruz. Bu bağlamda sezgisel kelimesini ait olduğu aslında heuristik, orijinal e, kelimesinin anlamını da içerecek şekilde ama genişletmiş oluyoruz. Yani e, ifadelerimizde kesinlik olmayan, ki sezgi böyle bir şey değil midir? Algıları da, değerlendirmeleri de, ölçümleri de e, matematiksel ifadelere dönüştürmenin önünü açan bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Bu yönüyle bizim için çok kıymetli. Klasik küme kuramına göre kümeler kesin olarak tanımlanabilen nesnelerdir. Eğer A kümesi U evrensel kümesinin bir alt kümesi ise X eleman U iken X'in A'nın bir elemanı olması veya olmaması söz konusudur klasik küme kuramında. Ama gerçek yaşamda bu kesinlik böyle olmaz. Örneğin uzun insanlar kümesi. Buradaki uzun ifadesi söyleyen kişiye ve söylenme bağlamına göre farklı anlamlar içerebilir. Sabit bir uzunluk verildiğinde küme elemanlarının boylarının sınır değere yakın olanlarını uzun ve uzun değil olarak değerlendirmek sıkıntılıdır. Uzunca, uzun sayılır, kısa denemez ifadelerini yansıtmaktan uzak bir gerçeklik modellemesi olur. Uzun insanlar kümesinin üyeliği bir evet hayır kararından fazlasını gerektirir. Biri üyesi olabilirken diğeri bir dereceye kadar üye olabilir veya kesinlikle üyesi olamaz. Bulanık küme kavramının arkasında yatan düşünce budur. Zeki insanlar kümesi. Bunun gerçek hayatta kullanımının ne kadar zor ve kırılgan kümelerle, yani klasik kümelerle tanımının da ne kadar e, zorlayıcı olacağını tahmin edebilirsiniz. Hangi zeka türüne göre? Sosyal zekaya göre mi? Matematiksel zekaya göre mi? Duygusal zekaya göre mi? Güzel şehirler kümesi. Birbirine tehlikeli şekilde yaklaşmış nesneler kümesi. Bunların gündelik hayatta kullanım yerleri, faydalı gıdalar kümesi. Bir şeyleri ifade etmek için çok kullandığımız, gündelik yaşamın içinde çok fazla yararlandığımız bu ifadeleri matematiksel modellere katabilmek için bulanık kümelere ihtiyaç duyuyoruz. U evrensel kümesi içinde bir bulanık küme, U üzerinde tanımlı ve sıfır bir aralığında değerler alan bir f fonksiyonudur.
Bu fonksiyon bir kümenin karakteristik fonksiyonunun genelleştirilmiş halidir. Fx sıfır ise x bulanık kümeye ait değil demektir. bir ise x bulanık kümededir. sıfır ile bir aralığındaki diğer de durumlarda ise x bulanık kümede bulunma, x'in bulanık kümeye, kümeye ait olma, x'in o kümede bulunma derecesini belirter. Eğer f'in alacağı değerler yalnızca sıfır ve birlerden ibaret ise bu durumda f bildiğimiz klasik bir kümenin karakteristik fonksiyonudur. Klasik kümelere kırılgan, crisp kümeler diyeceğiz, söylemiştim ama bu şekildeki bulanık bir kümenin f fonksiyonuna üyelik fonksiyonu, membership function denir. Örnek bir. U evrensel kümesi sıfır lira ve beş yüz bin lira arasındaki yıllık gelirleri göstersin. Bu durumda U sıfır beş bin aralığındadır. Binin katları cinsinden. Varsayalım ki yıllık gelirler üzerinden zengin insanlar bulanık kümesini tanımlamak istiyoruz. Yıllık geliri iki yüz elli bin liradan fazla olanların kesinlikle zengin ve yıllık geliri otuz bin liradan az olanların kesinlikle zengin olmadığı, aradaki gelir düzeylerinin ise zenginliğin bir ifadesi, bir düzeyi olduğunu kabul edebiliriz. Bu başlangıç koşullarına göre aşağıdaki gibi bir f fonksiyonunu bu amaçla kullanabiliriz. X eğer otuz ile iki yüz elli arasında ise x eksi otuz bölü iki yüz yirmi şeklinde bir fonksiyon. X otuzdan küçük ise fx sıfır, x iki yüz elliden büyük ise fx bir şeklinde bir fonksiyon tanımlıyoruz. Böylece yıllık geliri yüz bin lira olan birinin bulanık kümeye üyelik derecesi yüz eksi otuz bölü iki yüz yirmiden yedi bölü yirmi iki yaklaşık sıfır nokta otuz iki e, değerini alır. yirmi beş bin lira kazanan biri için üyelik değeri sıfır, üç yüz bin lira kazanan biri için ise birdir. Bunu grafiksel olarak bu şekilde bu fonksiyon için gösterebiliriz. Burada dikkat ederseniz lineer bir artış var üyelik fonksiyonunun yapısında. Aşağıdaki grafik x sıfır gene sıfır otuz aralığı için sıfır ve iki yüz elliden büyük için bir olduğu bir başka bulanık kümeyi göstersin. Ve gene sıfır beş yüz aralığında tanımlı bir küme için olsun. Bu durumda bu diğerinden farklı bir küme, dikkat ederseniz bir dış bükey bir e, yapısı var. E, fonksiyonun e, bu bölgeye göre e, şeyi e, Belli e, üyelik değerleri başlangıçta gelir artışlarına çok daha duyarlı iken daha sonra azalan bir marjinal bir azalış, e, marjinal artışlarda bir azalışla devam ediyor. Bu da gene benzer bir üyelik e, fonksiyonu. Gene sıfır ve otuz bin ve altı ve iki yüz elli ve üstü için sıfır ve bir üyelik değerlerini alırken bu aralıkta farklı bir yapı gösteriyor. Dikkat edilirse bunlar neye göre belirlenmeli? Az önce kullandığımız doğrusal artan fonksiyonu mu? Buradaki gibi bir eğri mi? Buradaki gibi farklı bir eğrisel yapı mı? Bu tabii ki neye göre belirlenir? Problemin yapısına göre belirlenir. Yani veri setine, problemin yapısına, işin mantığına uygun olarak belirlenmesi gerekir. Aşağıdaki bulanık kümelerden hangisinin zenginlik derecesi daha yüksektir? otuz bin lira, yetmiş beş bin lira, iki yüz bin lira ve iki yüz altmış bin lira için. Ama tabii bunun üyelik fonksiyonlarına bakalım. Hangileri onlar? Şu iki fonksiyon olsun elimizde. Bu durumda otuz bin lira için hem bu fonksiyonda hem bu fonksiyonda üyelik değeri sıfır. iki yüz altmış bin lira için iki yüz elli binin üzerinde olduğu için her ikisinde de bir. F ve G'de, buna F buna G dersek. yetmiş beş bin lira için yaklaşık şuralarda bir yerde yer alacak. iki yüz bin liranın iki yüz bin lira şu noktada, onun yeri belli. Bunu görmek için tam hangisinde zenginlik derecesi daha yüksek çıktığını şöyle bir bakış daha etkili olabilir. yetmiş beş bin lira için e, ikinci fonksiyonda G'ye göre e, G F'den daha büyük bir üyelik derecesi döndürecektir. Buna karşın iki yüz bin lira için e, F G'den daha büyük bir üyelik derecesi döndürecektir. Bunlar dediğimiz gibi problemin gerçeğine uygun olarak e, belirlenmeli fonksiyonlar. Küme işlemleri, klasik küme kuramında kullandığımız bulanık küme işlemlerini e, burada da değerlendirmeliyiz. Birleşim, kesişim, tümleme ve benzeri küme işlemlerinin benzerleri bulanık kümeler içinde tanımlıdır. Burada karakteristik fonksiyondan yararlanarak bunu yapıyor olacağız. Teorem bir. A ve B U evrensel kümesinin alt kümeleri olsun. Bu durumda Tabi bunlar bulanık kümeler. U, U bulanık evrensel kümesinin alt kümeleri olsun ya da A ve B bulanık kümeleri olarak tanımlanmış olsun diyebilirdik belki. F A birleşim B bu durumda F A ve F B'den en küçük olanın alacağı değerle belirlenir. F A birleşim kesişim B'ydi bu. F A birleşim B, F A ve F B iki fonksiyonun ya da iki kümenin karakteristik fonksiyondan yararlandığımıza göre fonksiyonda diyebilirim. Ama bu karakteristik fonksiyonlarda kümeleri ifade ettiği için max F A F B, F A'nın tümleyeni x eşit bir eksi F A x, yani A'nın tümleyeninin karakteristik fonksiyonu bir eksi F A'nın karakteristik fonksiyonunun aldığı değer şeklinde tespit edilir. Aşağıda sıfır ve on arasındaki gerçek sayılar için iki bulanık küme F ve G verilmiştir. Aşağıda verilen üyelik derecelerini hesaplayınız. F kesişim G için üç buçuk, F kesişim G için yedi, F birleşim G için üç buçuk ve birleşim G için yedi değerleri bu iki fonksiyonda nasıl karşımıza çıkar, nasıl hesaplayabiliriz? Burada e, F kesişim için karakteristik fonksiyondan yararlanıyorduk. E, burada e, sıfır ve on aralığında x'ler tanımlı. Burada sıfır ve dört iken aralık, burada sıfır ve üç. Bu durumda aralıkları tanımlarken burada sıfır ve üçün ve bir bölü on altı x kare ve bir bölü üç x kare şeklindeki değerlerini uygun aralık, alt aralıklara bölerek fonksiyonel karşılıklarını bulup sonra onun F A F B cinsinden minimumlarından oluşan bir fonksiyon, yeni bir fonksiyon oluşturmamız gerekir. F A birleşim, F A birleşim B için benzer şekilde, fakat bu kez daha büyük olan değerini iki fonksiyonun. Buradan açıkçası bu ikisinin de grafiklerini çizip üst üste bindirdiğimizde bunu çok daha net görebiliriz. Çünkü tek tek bütün sürekli değerler olduğuna göre bunu yapmamız bütün mümkün değerler için mümkün olmayacağı gibi gerekli de değil. Sadece verilen tanım aralıkları içini açmak ve bunu fonksiyonu tanımlamak yeterli olacaktır. Herhangi bir A, F A herhangi biri içinde tümleyeninin bir eksi F A ya da F B olduğunu söyleyebiliriz. Biz burada F A için demişiz. Burada A ve B kümelerini A'yı soldaki, B'yi sağdaki düşünürsek burada mesela F A, F B dediğimizde buradaki G X kümesine ait olan fonksiyonu kastetmiş oluyoruz aslında. O sorunun bu kısmında var ama buradaki teorem içinde daha genel bir ifade. F ve G değil de F A, F B iki karakteristik fonksiyon. Burada biz bu işlemi yaparken F B yerine G'yi kullanıyor olacağız. Bu durumda F A kesişim B X F A F B fonksiyonunu oluşturduğumuzda buradaki fonksiyon şu şekilde. Bunları oluşturmak için şu iki fonksiyonu çizdiğimde bu fonksiyon dikkat ederseniz bir bölü on altı x kare, sonra bir, sonra eksi bir bölü x artı dört, sonra sıfır şeklinde. Bu bir bölü üç, üçe kadar. Sonra üç ile beş aralığında eksi bir bölü dört x artı yedi bölü dört. Sonra bir bölü iki belli bir noktaya kadar. Sonra ona kadar da eksi bir bölü altı x artı on bölü altı şeklinde bir fonksiyon. Bu f'in, bu da g'nin ya da f a'nın ya da f b'nin bir başka deyişle ifadeleri. Şimdi bunların e, minimumlarını e, seçmek istediğimizde bunları aslında üst üste <coughs> bindirmek de mümkün ama matematiksel olarak buradan da bunları çıkarmak mümkün. Verilen herhangi bir değer olduğunda burada olduğu gibi f kesişim g için üç buçuk değerini üç buçuk bu iki fonksiyon karşılaştırıldığında bu iki fonksiyon karşılaştırıldığında bu aralığa denk geliyor. üç buçuk değeri G X'de bu aralığa denk geliyor. Dolayısıyla üç buçuğu burada yerleştirdiğimde elde ettiğim değer eksi üç buçuk bölü dört artı yedi bölü dört olurken üç buçuğu bu aralıkta yerleştirdiğimde üç buçuğun karesi bölü on altı olacaktır. kırk dokuz bölü altmış dört ve elli altı bölü altmış dört gibi iki ifade çıkıyor karşımıza. Kesişim B'de küçük olan bizi ilgilendirdiğinden F kesişim G üç buçuk kırk dokuz bölü altmış dört ifadesini verir. F birleşim G üç buçuk öte yandan bunlardan daha büyük olanın seçilmesini gerektireceği için otomatikman elli altı bölü altmış dört ile kırk dokuz bölü altmış dört'ü karşılaştırdığımda üç buçuk için bu elli altı bölü altmış dörttür. yedi için hem F kesişim G ve F birleşim G'ye bakacak olduğumda yedi bu fonksiyonda F'te altı sekiz aralığında, dolayısıyla eksi yedi bölü iki eksi yedi bölü iki artı dört ya da burada yazdığım gibi dört eksi yedi bölü iki, bu da bir bölü iki değerini verir. yedi bu fonksiyonda son satırdaki aralıkta kullanılmış. Eksi bir bölü x artı on bölü altı şeklinde. Dolayısıyla burada yediyi yerine koyduğumda on bölü on, on eksi yedi bölü altı, üç bölü altı, o da bir bölü iki yapar. F yedi hem F birleşim G'de hem F kesişim G'de yedi, her ikisinde de aynı olup bir bölü iki üyelik derecesi bir bölü iki olarak karşımıza çıkıyor. yedi değerinin üyelik derecesi. Burada üst üste bindirdiğimizde, fonksiyonları üst üste bindirdiğimizde bu değerlendirmeleri biraz daha açık olarak e, görebiliriz. E, burada minimumları, burada maksimumları aldığımızda, iki fonksiyonu da ayrı ayrı çizdiğimizde bu durumda dikkat ederseniz böyle bir fonksiyon karşımıza çıkıyor. O şu F kesişim B'nin karakteristik fonksiyonu A ve B iki bulanık küme iken bu da F birleşim, özür dilerim, B'nin karakteristik.
Dolayısıyla aynı, yani yedi değeri için burada değerlendirme yaptığımızda ikisinin ortak bir noktaya denk geldiğini ya da üç buçuk için baktığımızda her iki fonksiyonda üç buçuk için birleşimde ve diğerinde farklı üyelik değerleri gözleyebiliriz. Kümeler ve önermeler arasında birçok benzerlik vardır. Bulanık mantık açısından kümelere bakarsak bu benzerlikler şaşırtıcı değildir. Çünkü birçok küme ortak özelliği olan küme eleman, elemanlarını ifade eden P X e, özelliğini belirterek tanımlanabilir. Örneğin A, A, X öyle ki X çift bir sayı kümesi P X X bir çift bir sayıdır şeklinde yüklemsel bir fonksiyon veya bir karşılaştırma belirtimi olarak karşımıza çıkar. P'nin değer aralığı doğru veya yanlış, doğru ve yanlıştır. Doğru için bir, yanlış için sıfır kullandığımızda bu yüklemsel fonksiyon bir kümenin karakteristik fonksiyonuna karşı gelir. Bir yüklemsel fonksiyonun veya önermenin sıfır bir aralığında değer almasına izin verdiğimiz zaman bulanık ifade kavramını yaratabiliriz. Bulanık önerme veya ifadeler doğru ya da yanlış olmak zorunda değildirler. Ancak değişen doğruluk derecelerine sahiptirler. Bulanık mantık, bulanık önerme ve ifadelerin analiz ve incelenmesine, bu ifadelere bağlı olarak argüman oluşturma, sonuç çıkarma ve karara dönüştürme girişim ve faaliyetlerinin tümüne verilen isimdir. Bulanık mantık karar kuramı ve uzman sistemler konularında özel bir yere sahiptir. Örneğin bir tezgahın önünde bekleyen işlerin çok fazla veya çok az olduğunu değerlendirip eğer bekleyen iş sayısı çok fazla ise o tezgahta durma ve beklemelere izin verme veya eğer bekleyen iş sayısı çok fazla ise o, o tezgahta fazla mesai uygula veya eğer bekleyen iş sayısı çok fazla ise o tezgahta en kısa işlem zamanlı önce çizelgeleme kuralını uygula şeklinde bulanık önerme veya ifadeleri çözüme kavuşturmak mümkündür. Bir başka örnek, günümüzde otomobiller bulanık mantıkla kontrol edilen cihazlar içermektedir. Aracımızın ön tamponu ile önümüzdeki aracın arka tamponu arasındaki mesafeyi ve yol yüzeyinde araç lastiklerinin patinaj yapma düzeyini ölçen sensörlere sahip olduğunu kabul edelim. Yol yüzeyinde olacak bu. Hatalı yazmışım orayı. Eğer araba öndeki araca çok yakın ise fren yap. İzin verirseniz bunu düzelteyim. Bir kere atladığımda daha sonra Evet, bunu kaydedelim. Evet. Eğer araba öndeki araca çok yakın ise fren yap. Eğer araba öndeki araca daha da yaklaşmış ise daha fazla fren yap. Eğer araba lastiklerin patinaj yapmasına yakın bir noktada ise freni azalt. Üç tane ifade. Gerçek hayata ilişkin. Bu problemi bulanık kümelerle ifade etmek için fx, x çok yakın fonksiyonuna ihtiyacımız var. Bunu tespit edecek. Gx, x patinaj yapmak üzere fonksiyona ihtiyacımız var. Frenlere uygulanacak baskı F ve G bulanık kümelerinin üyelik derecelerinden hesaplanabilir. Mesela F eksi G bulanık kümesi gibi. Yani mesafe ve patinaj arasındaki farkın e, bir ifadesi. Eğer F eksi G x eşit sıfır ise ek fren uygulanmaz. Üyelik derecesi arttıkça fren baskısı arttırılır. Yani mesafe arttıkça veya patinaj yapma üyelik durumu azaldıkça. Aşağıdaki bulanık kümelerini, kümeleri göz önüne alarak e, soruları yanıtlayınız. F ile G'nin kesişimini, birleşimini ve her ikisinin tümleyenlerini bulunuz. Diğerlerinde bir önceki örneklerde hiç tümleyene bakmadık. Buradan e, bunları inceleyin lütfen. Bu hatırlarsanız bir eksi bu değerlerdi bunların tümleyeni. F ile G'nin kesişim birleşimi içinde daha önce kullandığımız benzer yöntemi kullanabilirsiniz. Yani bunları üst üste çakıştırıp daha küçük noktaları kesişimler için ve daha büyük noktaları birleşimler için kullanabilirsiniz. Gene bu fonksiyon içinde benzer şekilde grafiğini çizdikten sonra üst üste çakıştırdığımızda fx, F, F, G, F birleşim G ve F kesişim G'leri kolayca tespit edebilirsiniz. Diğeri için bir eksi ifadelerini gene fonksiyon üzerinde çizmemiz uygun olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.